Peki neden ayrılıyorsun bir iki görüşmeden sonra, neden bir ilişkiye başlayamıyorsun diye sorduğumda diyorsun ki e, hocam internetten veya arkadaşlar vasıtasıyla birileriyle tanışıyorum, bir iki date'e çıkıyorum, yemeğe çıkıyorum. Doğal olarak tensel olarak da tanımak istiyorum. İşte elimi tutuyor veya el ele tutuşuyoruz, biraz yakınlaşıyoruz veya sarılıyoruz. Sonra bakıyorum ki aramızda bir ten uyuşmazlığı var. E, ten uyumu olmazsa e, neden ben onunla ilişkiye devam edeyim ki diyorsun. Ten uyuşmazlığı derken neyin kastedildiğini anlamak gerekiyor. Ten uyumu nereden başlar? Şimdi bir ilişkinin üç önemli sac ayağı vardır. Yani fiziksel olarak, ruhsal olarak veya cinsel olarak bir çift birbirini kendisine uygun görmeli. Fiziksel olarak tamam diyorsak, E, ruhsal olarak yapısı, kişiliği veya bir takım düşünceleri kabul edilebilir düzeydeyse, şekli şemali de bize hoş geliyorsa bu aslında insanların birbirlerine yaklaşması için yeterli bir koşuldur en başta. Yani biriyle buluştuğunda, biriyle görüştüğünde, biriyle tanıştığında, biraz sohbet ettiğinde, birkaç görüşme yaptığında aslında ondan hoşlandıysan, kafana yattıysa, içine sindiyse, şöyle ona karşı böyle bir hafif arzu geliştiyse, bir görüşme isteği söz konusuysa, onunla görüşürken ekstra bir giyim kuşamına dikkat etme, saçına sakalına veya makyajına dikkat etme gibi bir istek ve arzu hissediyorsan, özellikle onun hoşuna gitmek, onun tarafından beğenilmek için ten uyumu zaten vardır. Yani yan yana geldikten sonra, yakınlaştıktan sonra aa bir şey hissetmiyorum, demek ki ten uyuşmazlığı var, öyleyse bununla görüşmemeliyim, iyi bir ilişki olmaz gibi bir şey anlamamak lazım sevgili genç dostlar. Bir defa en başta herkesten hoşlanmak zorunda değiliz. Doğal olarak her erkek her gördüğü kadından hoşlanmaz. Her erkek her gördüğü kadına bir arzu beslemez. Her kadın da her gördüğü erkeğe bir arzu beslemez. Her gördüğü erkekten hoşlanmaz. Yapımız, psikososyal özelliklerimiz, hayata bakış açımız, erkek veya kadın olarak yetişme tarzımız veya gelişim sürecimiz bir kadının nasıl bir erkekten, bir erkeğin nasıl bir kadından hoşlanacağını da öğretir yaşam içerisinde. Öyleyse herkesten hoşlanmak zorunda değiliz. Hoşlanmadığımız, beğenmediğimiz, kafamıza yatmayan birine ta en baştan aramızda ten uyuşmazlığı var derseniz yanlış olmaz. Ama birbirinizi arzuladığınız halde, hoşlandığınız halde, şöyle çifte kumrular gibi fiskos fiskos fısıldaştığınız halde, el ele göz göze dip dibe olmak için can attığınız halde bir süre sonra bir isteksizlik hissederseniz veya çok seviyorsan, aşık olmuşsan ama cinsel olarak yakınlaşma noktasında bir huzursuzluk, bir isteksizlik hissedersen, tensel olarak bir şey hissetmezsen, burada ten uyuşmazlığı var, öyleyse birbirimize uygun değiliz gibi bir sonuç çıkartmak sakın ha, çok yanlış. Fiziksel olarak beğendiğimiz, zihinsel olarak beğendiğimiz, kişilik olarak beğendiğimiz birisi ile cinsel yakınlaşmada sorun yaşıyorsak, travma kaynaklı olabilir, o konudaki bir eğitimsizlikten kaynaklı olabilir, Aşırı utangaçlıktan, aşırı geleneksel değerlerin yanlış yerleşmiş olmasından, yani herhangi bir travmaya bağlı olabilir veya herhangi bir bilgisizlik veya gelişimsel öğrenilmiş bir takım yanlış bilgilerden kaynaklı olabilir. Ve bunun çözümü var. Ten uyuşmazlığı denen durumun çözümü var. Birbirini seven bir çiftse, birbirini kabullenmiş, birbirine saygı duyan bir çiftse, hayatın yüzde yüzünde elbette ki imkanı yok ama yüzde altmışında uyumlu olup yüzde kırkında da birbirine anlayış gösteriyorsa, ruhsal, fiziksel yönden herhangi bir kusur yoksa ve kabullenilmişlik varsa, çiftler birbirini kabul etmişse, cinsel yakınlaşmada herhangi bir tensel haz veya tensel temastan kaynaklanabilecek herhangi bir hazzı çiftlerden biri veya ikisi hissetmiyorsa bu çözümsüz bir sorun değildir. Burada ten uyuşmazlığı var diye bir hüküm vermek de yanlış. Böyle ifade etmek daha kolay gelebilir. Ama burada cinsellikle ilgili çiftlerden birinde veya ikisinde aksayan bir durum vardır. Tamir edilebilir, düzeltilebilir ve birbirini kabullenmiş, birbirini seven ve birbirini sayan ve bir zamanlar birbirinden hoşlanmış, ilk görüşte bile olsa otuz saniye bile birbirinden hoşlanmış bir çiftin birbirlerine karşı cinsel arzuları canlandırılıp yükseltilebilir. Sadece cinsel terapiyle bağlantılı iyi bir destek almak işinizi daha kolay kılacaktır. Bazen de şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Diyelim on on beş yıllık evliler, beş altı yıllık evliler veya daha fazla bir süre sonra evlilikteki o cicimayı geçtikten sonra e, her şey rutine biniyor. Hayatın koşuşturması içerisinde, iş yoğunluğu ve yorgunluğu içerisinde haftada iki üç, belki bazen günde bir iki kez evliliğin ilk zamanlarında gerçekleşen cinsel aktivite zaman içerisinde evliliğin devam eden yıllarında, ilişkinin devam eden yıllarında seyrelmişse, haftada bire düşmüşse veya ilgi azalması olmuşsa bu ilişkinin rutinleşmesinden de kaynaklanıyor olabilir. Yani artık benim kocamla, artık benim karımla ten uyuşmazlığımız var, galiba birbirimize uygun değiliz gibi bir hüküm vermek yanlış. Çiftlerin birbirlerine ilgileri canlandırılabilir. O önceden hoşlandığın, önceden yakınlaşmak için büyük bir heyecan duyduğun, kalbinin daha hızlı atmasına sebep olan o kişi hali hazırda seni hangi açıdan heyecanlandırıyorsa, senin libidonu hangi açıdan yükseltiyorsa o potansiyel onda hala mevcut, sende de mevcut. Demek ki o araya hangi kara kediler girmiş, bunların tespit edilip aranızdan şöyle bir ayıklanması gerekiyor. Gerisi muhabbet, gerisi mutluluk, gerisi haz. Gerisi tenlerin zihinler gibi, kalpler gibi uyumu. Kalbin uyumluysa, kafan uyumluysa tenin zaten uyumludur sevgili dostum. Bu tür bir problem varsa cinsel terapi bağlamında tecrübeli, kendinizi açabileceğiniz, güvenebileceğiniz bir uzman işinizi kolaylaştırabilecektir. Hep söylerim, yatak odası evliliğin tamirhanesidir. Yatak odasını düzelten, yatak odasını daha sıcak, daha yakın, daha samimi ve daha zevkli hale getiren çiftlerin evliliğindeki diğer sorunlar küçülür ve toz toprak un olur, rüzgara karışır. Sizlere daha sıcak bir yuva, uyum ve mutluluk diliyorum.